Merhaba arkadaşlar.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yüzümüz gülüyor.
Her zamanki gibi.
Her zaman gülüyor zaten de tabii sektörde uzun zamandır bir karamsarlık tablosu vardı. Felaket tellalları almış başını gitmişti. Neyse ki son 1-2 haftadır böyle 17 binlerden 20 binlere doğru bir yukarı seyir, hatta 21 binleri zorlayan bir sektör var. Şimdi tabii merak ettiğimiz soru bu, soru o. Kripto paralar neden yükseliyor? Hayırdır, ne oluyor? Bir boğa geliyor mu? Boğa kuyruğunu titretti mi? Bunu sizden <laughs> dinleyelim hocam.
Ya zaten hani sürekli biz bunları vurguluyoruz ama bizim milletin ayarı yok. Bu sektördekilerin gerçekten ayarı yok. Yani bir olumsuzluk olsa, fiyat düşse öldük bittikçiler ortaya çıkıyor. Sat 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 sat, kaç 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 kaç, 3 sene bitti, borsa yok, 3 yıl kapatın, soğuk cüzdanlara çekin falan filan bir karamsarlık havası. Ondan sonra azıcık bir yükseliş olsa o boğa geliyor, roketler roketler. Yani bir ayarımız yok bir türlü. Biz bu durumlarda sürekli hep matematiğe, istatistiğe, bilime güvenerek yönlendirmeye çalıştık. İstersen şu serüveni birazcık anlatalım. Şu anda da genel görüş bunun bir boğa yerine boğa tuzağı olduğu ve bunun niçin böyle algılandığını da verelim.
Evet hocam.
Zaten bizim kanalımızdaki videolarda da hatırlarsanız biz sürekli bir bilgi verme derdindeyiz. Yani çıkalım konuşalım, lay lay lom yapalım değil de mutlaka eğitici, bilgilendirici, not alınabilecek bir bilgiyi vermeye çalışıyoruz. Bugün de öyle olsun yine bir konuda bilgi de verelim.
Tamam hocam. Boğa tuzağı nedir hocam?
Hani Matador böyle kırmızı kırmızı sallıyor da boğa böyle aşağıdan yukarıya doğru <laughs> boynuzunu alıyor, onu yerin dibine çakıyor ya. İşte bu hareketin bir benzerini işte kriptoda yapılabileceğiyle alakalı bence de haklı bir uyarı. Onun sebebini de söyleyeceğim birazdan. Önce şu yaşananları bir anlatalım.
Evet hocam, sizi otopsi masasına alalım sizi.
Tamam, <laughs> otopsi al. Hatırlıyor musun? Böyle işte bir uzaylı istilası kaldı falan filan demiştik. Ben de oraya bir tane uzaylıyı yapıştırdım.
Evet.
Şimdi öncelikle buralara nasıl geldik oradan bir başlamakta fayda var. Şuralar 2017'de görmüş olduğumuz bir 20 bin dolar vardı. Sonrasında aşağılara düştük. 3000-3500'leri görmüştük. O zamanlar herkes işte tasını tarağını toplamıştı. Bitcoin öldü, kriptolar öldü, battık, bittik, öldükçüler vardı. Bu yaklaşık 3 yıl süren, yani tekrar 20 binleri görmesi arada 3 yılı sürdü ama bu arada da aslında küçük boğalar, küçük ayılar yaşattı bize. Bilen, bilgisi olan, teknik bilgisi, stratejisi olan insanlar o dönemde de yine para kazandılar. Yani 3 yıl borsalar kapalı kalmadı. Milyonlarca insan, milyonlarca, milyarlarca hatta dolarla işlem yaptılar. Ama tekrar böyle 20K'lara falan geldiğimizde ortalıkta haberler patladı. Dediler ki o Bitcoin işte 3 yıllık ayı bitti, Bitcoin geliyor, ne oluyor falan. Önce bir böyle bir tökezleme oldu. Herkes karar veremedi. Bir üste çıktığında yer yerinden yıkıldı. Burada da biraz oyalandıktan sonra öyle bir FOMO geldi ki Bitcoin aldı başını gitti. O 3 yıldır bekleyen kardeşlerimiz, geçmişte bana soranlar vardı. Sabredin, sabredin, sabredin diyorduk. Sabredenler karlarını aldılar. Şimdi belli bir insanlar doygunluğa ulaşıp ya ben 3 yıldır beklediğim parayı 2'ye katlamışım, 2,5 olmuş. Hani ben bunu satayım deyip karlı satışlar gelmeye başlayınca piyasa birazcık geriye çekilir. Hani düzeltme verir. Bu tür karlı satışlar gelince kimisi korkup yükselecek işte 60'a 70'e gidiyoruz cular burada alanlar düştüğünde aa düşüyor gitmiyormuş 60'a 70'e deyip panikle satanlar da oldu. Hep frenlemeye çalıştık. Bu sektörde zaten bir tek olumlu konuşan adam <laughs> YouTube'da benim. Uyarmaya çalıştık ama dinleyen oldu, dinlemeyen oldu tabii ki. Sonra çok güzel bir Amerika'nın da dolar basmasıyla çok güzel böyle bir piyasadaki para bolluğuyla harika bir boğa yaşattı. 60'ları 65'leri görmüştük. Herkes çok mutluydu <laughs> gibi.
2021'in Nisan aylarında.
2021 Nisanlardayız. Sonra Çin haberleri vardı, hatırlıyor musunuz? Bu kanalda defalar, haftalarca işledik. Çin şöyle madencileri gelin lan buraya deyip böyle bir eline almıştı. Herkesi bir dövmüştü. Ülkeden kovdu.
Elektrik faturası çok geliyor diye.
Evet. Aslında hani Çin belki ona farklı bence çözüm bulabilirdi ama hani devlet hakkı ne düşünüyor? Hani Jinping oturup da bana derdini anlatacak hali yok. Devlet hakkında ne düşündü o anda onu bilemiyorum ama sadece elektrikten kaynaklanan bir şey olmamalı diye düşünüyorum. Çin güçlü bir ülke. Hani nükleer santralle yok, soğuk füzyonla yok, bilmem neyle yok, güneş enerjisiyle bir şekilde çözüm bulabilirdi belki ama onun da zaten kripto ile ilgili dijital yuan uygulamaları vesaire vardı. Bunları hep anlattık kanalda. Bir sebepten dolayı arka planını bilmiyoruz.
Evet.
Madencileri dövdü ama sağlam bir dayak attı. Kimi Kazakistan'a kaçtı, kimi Amerika'ya kaçtı. Kimi işte Avrupa'ya kaçanlar, Kanada'ya kaçanlar, Alaska'ya gidenler falan filan vardı. O dönemde kaçanların bazıları takımı taklavatı toplayıp yeni bir lokasyonda aynı sistemi kurmak yerine bazıları artık enerji kaynağını işte daha böyle yenilenebilir enerjiyle yapacaklarını beyan eden öyle tesisler kurduklarını, bunun 3 yıl 5 yıl sürebileceğini tesisin faaliyete geçmesinin ama böyle bir hazırlıkla yaptıklarını, yani ileride enerjiyle alakalı bir dayak yemek istemediklerinden dolayı böyle bir hazırlığında olduğunu söylemişlerdi. Bu da güzel bir gelişmeydi. Bu madenciler bir dayak yiyip oyalandıktan sonra biz o zamanlar arkadaşlar korkmayın, panik yapmayın, panik satışı yapmayın, 30K'lar işte bizim çok güzel bir majör desteğimiz vesaire dedikçe kimileri sabretti, bekledi ve bu majörden dönen parasını daha sonra karlı bir şekilde satabildi zaten. Kimisi korktu ve komple sattı.
Kimisi komple satmışken, dibe düşmüşken elindeki parayla diplerden alanlar da oldu. Ama majör görevini yaptı bence. Çünkü daha önce defalarca, geçmişte de var, defalarca test ettiği yerlerden döndü. Ben her zaman öğrencilerim beni biliyorlar. Ben iğneleri baz almıyorum. Hani hep mumları baz aldığım için ufak tefek böyle taşmaları ben görmüyorum. Sonra Bitcoin'in ETF haberleri gelmişti. Bu güzel, olumlu bir şeydi. Bu piyasaya tekrar böyle bir canlanma ve vesaireler verdi. Fakat bu gıcık SEC bir türlü ETF'leri onaylamıyor.
Nedir hocam ETF?
Yani hani nasıl diyelim, Bitcoin'e endeksli bir hisse gibi düşün bunu. Borsalarda, regüle borsalarda işlem yapabilecek Bitcoin'e, Ethereum'a entegre edilmiş. Ben Bitcoin almayacağım da borsada Bitcoin'in hissesini alacağım gibi düşün. Böyle şeyler yapacaklardı. Bu da güzel olurdu, marketi coştururdu vesaire ama bu beklentiyi millet satın aldı da. Hatırlarsanız o zamanlar bir FOMO da gelmişti. Bu FOMO'nun neticesinde işte Wobble chartlar, grayscale'ler, sentimentler, haberler yapıyorlardı. O dönemde benim de bir 100K hedefim vardı hatırlarsanız. Yıl sonunu 100K ile kapatırız diye tahmin ediyordum.
Evet, meşhur.
Benim dışımdaki herkes, bu herkesten kastım Ahmet Mehmet değil. Koca koca milyar dolar, trilyon dolar fonları yöneten herkesten bahsediyorum. Ya da dünya çapında milyonlarca takipçisi olan analistleri kastediyorum. Benim dışımdaki herkesin en düşük tahmini 156 bin dolardı.
Sizinki yine düşüktü, hatırlıyorum.
228'ler vardı, 368'ler vardı. Hani 500'leri milyonları saymıyorum bile. Hani ondan sonra böyle bir grafikler, veriler, para girişi vesaire hep bunu gösteriyordu.
Michael Saylor mesela.
Ben yine her zamanki gibi temkinli olduğum için 100K demiştim ama o 100K bile 150-200'ü boş ver, 100K hedefi bile tutmadı. Biz yaklaşık 70 bin dolar diyebiliriz. 69K'ya kadar bir ATH yaşadık. Sonrasında burada güzel güzel paraları basan Amerika durup dururken 1 trilyon doları yaktı. Sektör kötüye gitmeye başladı. Fed'den olumsuz olumsuz haberler gelmeye başladı. Amerika'daki veriler olumsuz gelmeye başladı.
Enflasyon etkisi.
Pandemi başladı bu arada. Pandemi geldi. Ondan sonra hadi toparlarız belki falan filan derken Ukrayna savaşı çıktı. Savaşın çıktığı dönemdeki düşüş bu. Ondan sonra Fed her seferinde vitesi artırdı. Hatırlıyor musunuz? 25 puan, 50 puan, 75, 100 puan gibi böyle hani faiz artırımları falan üst üste geliyordu. <coughs> Bunların haberlerini hep kanalda yapmıştık. O zamanları çok güzel hatırlıyorsunuz. O dönemde ben şunu demiştim. Bu arada şu dönüşle beraber ben öğrencilerimi uyardım. Şu dönüş, kıvrılma başladığında ben öğrencilerime ulaştım. Arkadaşlar ayıya doğru gidiyoruz. Daha kesişim gelmedi ama dikkatli olalım. Bence işte en fazla şuraya kadar 30K'ya kadar düşeriz diyordum ben o dönemlerde. Ve bu kesişim gerçekleştiğinde Telegram'dan da haber verdim. Arkadaşlar welcome to ayı dedik. Bu ayı döneminde de işte Korkan, tedirgin olan insanlar varsa lütfen günlük mumlara geçsinler. Hani artık şu 5 dakika, 3 dakika saatlik mumlarla uğraşmayın. Riskli bölgeler oralar, volatil hareketler olabilir. Temkinli olmak istiyorsunuz. Çıkın günlük mumlara. Orada günlük ve 4 saati beraber değerlendirerek majörleri takip edin diye söyledik. Ve benim iddiam 30K'yı daha önce de defalarca test edilen bir şey olduğu için 30K'nın bir güçlü bir majör olduğunu, burayı kolay kolay kıramayacağız diyordum. Hatta o dönemlerde hatırlayan arkadaşlar, kanalı sıkı takip edenler, şurada daha önce bir hafta oyalandığı bir destek direnci de vermiştim. O dönem hiçbir analist bunu vermiyordu. Bu burada da oyalanabilir ya da burayı bir kanal yapabilir diyorduk. Sonrasında burayı bir kanal yaptı zaten. Yani dediğimiz gerçekleşti. Fakat orayı da güçlü kırarak bir alttaki majöre indik. 20K'lara falan indik. Şimdi burada bir Luna olayı yaşadık. Luna olayı hiç kimsenin öngöremediği, içeriden bir takım işbirliği ve dışarıdan uluslararası bir şeylerle yapılmış olan bir şey. İleride bir gün kriptonun filmi yapılacak olursa tabii ki başrolde Satoshi Nakamoto olacak ama onu konu alacak ama Luna olayı da o filmde mutlaka işlenecek büyük bir sıkıntıydı. Bu kripto paralara olan güveni sarstığı gibi stabil coinlerle alakalı tartışmaları da gündeme getirdi. Hala da tartışmalar var. Yok işte Circle'ın USDC'si var. O daha güçlü, daha şeffaf, bak raporlar veriyor falan gibi. Rapor veriyor, veriyor da hani ben sonuçta Hatice'ye değil neticeye bakıyoruz ya.
Aynen.
Hani gidip CoinMarketCap verilerine baktığım zaman yani diğer bütün stabillerin toplamının iki katından fazla Tether. Hani Tether işte peg'i koruyabilmek için, 1 dolara eşitliğini koruyabilmek için herkes bir sepet yapıyor ya. İşte USDC gitmiş, işte Amerikan hazine bonoları falan filan almış, nakit almış. İşte denetleniyormuş, raporlanıyormuş falan filan, daha güçlü. İşte Tether'ın ne yaptığı bilinmiyormuş, şeffaf değilmiş falan diye böyle bir muamma ve onu karalamaya yönelik bir takım şeyler yapıyorlar. Tether her seferinde bunları açık yüreklilikle cevapladı. Hatta bir ara sepetinin de içeriğini söyledi. Beni eleştirdiğiniz o riskli grupları artık ayırdım. Onun yerine işte sizin gibi Amerikan devlet tahvilleri falan filan 5 yıllık 10 yıllıklardan da koydum. Sepet yaptım. Pegimi böyle koruyacağım gibi. Hani %85'ini böyle yaptım, %15'ini böyle yaptım gibi bir peg koruma stratejisi yayınladı aslında. Ama sürekli nedense Circle'la alakalı bir hep olumlu haber, Tether'la alakalı sürekli bir olumsuz haber oluyor. Bu da meyve veren ağaç taşlanır lafını aklıma getiriyor. Kardeşim Tether ne? Diğer tüm stabiller ne? Yani hepsini topla bir Tether etmiyorsunuz.
Şimdi tam böyle buralardayken daha aşağıya bunlar olurken tabii ki arkadaşlar Bitcoin öldü. İşte tası tarağı toplayın, soğuk cüzdana çekin. Ondan sonra 3 yıl bir daha işte kriptolar kendine gelemez gibi laflar ortalıkta dolaşıyordu. Biz o dönemlerde de hep bilgilendirmeye çalıştık. Yani arkadaşlar yani 3K, 5K, 10K diyorsun da yani buraya şöyle bir grafiğe gitti bir bak. 30K'yı benim hedef göstermem ve burası çok güçlü bir majör dememin ispatı oldu. Bir ay oyalandı burada. Burayı kıramadı. Gene kıramazdı da bakmasan Luna oldu, peşine FTX oldu falan filan gibi. Bunlar bu dirençlerimizi kırdı ve bizi aşağıya çekti. Çekti de ne oldu? Bariz aşağıda duran majörü zaten biliyorduk. Bir alttaki majörü Aydın Hoca göstermişti, söylemişti. Kimse bahsetmedi ama Aydın Hoca söyledi. Onun altındakini de söylemişti. Şimdi şuna bakıyorsunuz, söylenen bütün majörler gerçekleşmiş. En son 15.500'lere kadar, 15.588 olması lazım. Oraya kadar da bir dip yaptı ama burası da baktığın zaman geçmişin majörü. Ben her zaman şunu diyorum ya, ben 10K'nın geleceğini düşünmüyorum. Ya bence işte madencilerin ortalama maliyetleri işte 13K civarında, 13.800, 19 diyen var. Kullandığı cihaza, donanıma bağlı olarak. Ya ben öyle 9'ları 10'ları pek normal karşılamıyorum. Düşerse alırım, param var kenarda boşta bıraktım demiştim. Bu düşüşlerde 30K'larda, 20K'larda, 15K'larda vesaire ben her seferinde ortalamamı düşürdüm ve bunu Telegram'dan öğrencilerimle paylaştım. Benim Bitcoin alış ortalama maliyetim 18K. Bunu herkes, öğrencilerim biliyor. Michael Saylor bizim kankanın kaçtı? 30'larda. Evet. 30 sularında. Ha, biz Michael'dan daha iyi fiyattan almışız. <laughs> Yalnız Michael'ın 150 binden fazla kriptosu, Bitcoin'i var gibi. Şimdi bu düştüğü kanallar ne olmuş? Bumerangçılar da seyrediyordur şimdi bizi. Bumerangçılar bu düşüş kanallarını toparlayan kişiler olduğu için onlar bu kanallardan işte şu kanalı sağmayı becerenler %30, şu kanaldan %25 gibi karlarını almışlar. Şimdi son dönemde bir yükseliş var. Şimdi bu yükselişle alakalı da biraz konuşalım. Ne oldu, ne bitti? Şöyle gözlüğümü bir takayım. Yaşlı gözlüğümü. Evet, mouse'um nerede benim? Önce şu çizgileri isterseniz kafanız karışmasın. Şu yazdığım, çizdiğim şeyleri bir sileyim. Şimdi şöyle çift tıklayalım. İndikatörlerimizi bir açalım. Bir kere bu yükselişle beraber, şimdi bumerangçılar beni izliyorlar. Buranın bir majör olduğunu, günlük mumlardayım zaten. Günlerdir burada oyalandığımı ve buradan alması gerektiğini biliyor. Aldı. Bumerangçı bunu aldı. Hatta temkinli olanlar alım sinyali geldiğinde mesela bakın para girişi olmuş. Yani bir borsada olsun, hissede olsun her zaman böyle bir para girişi olduğu zaman fiyatta böyle bir yükselme hareketi olur. Bütün indikatörler onayı verdikten sonra şuralarda onayı vermiş. Bu arası ne kazandırmış? Şöyle bir ölçmeye çalışayım. Bu arası da gene %30'a yakın bir kar vermiş. Şimdi böyle olunca herkes diyor ki boğa geliyor. Şimdi grafiği şöyle birazcık resetleyeyim.
Birazcık geriye çekeyim. Hatta şöyle grafiğin olduğu kısmı görelim. İyi de hatırlıyor musunuz? Biz malı ucuz almaya çalışıyorduk. Mal ucuz olacak kardeşim diyorduk. Ve daha önce kanalda da söylemiştik. Bir malın fiyatı, mesela şuradan örnek verelim, o tarafa doğru da gidelim. Bir malın fiyatı 200 günlük ortalamasının, 50 günlük ortalamasının, Bollinger'in ortası 20 günlük ortalamasının, Bollinger'in dibi ve bu da geçmişte bir majörse mal ucuz kardeşim. Al. Uzun vade için. Alan, bu bölgede alan kişi, bakın şuradan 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 demiyorum. Bu bölgeden alan kişi bunun tersi olduğu durumda. Yani malın fiyatı 200 günlük, 50 günlük, 20 günlüğün üstünde ve Bollinger'in üstünde. Aşağıdaki tüm indikatörleri fiyat şişti diyor. Biz satıyoruz. Ha, satarken burada aldığının tamamını burada satabilirsin. Bu bir seçenektir ama Aydın Hoca tavsiye etmiyor. Malı ucuzdan almışsın. Sen niye burada hepsini satıyorsun? Karın kadarlık adetini sat diyor Aydın Hoca. Mal ucuz dursun kenarda. Ha, bunu yaptığında ne oldu? O kalan adeti tekrar yeni yeni ATH'lar geldiğinde tekrar sağmış oldu. Düştüğünde ne oldu? Ortalamamın altına düştüğü zaman da alttan alırım, ortalama düşürürüm. Olay bitti. Hani bu mantığı kavradıktan sonra hani yattığınız yerden bile hiçbir indikatöre bakmadan bile sadece MA Cross'la bile işlem yapılabiliyor. Bazı analistlerin, benim de ortak görüşüm bu. Bu bir fake hareket olabilir. Bu bir boğa tuzağı olabilir demelerinin ve bu konuda bir uyarıda bulunmalarının sebebi. Fiyat daha önce bakın şu anda MA 200'e değdi değil mi?
Evet.
Şu anda 50 200'lü ya bu. Geldi, değdi şu anda fiyat. MA 200'e dokundu. Geçmişte de olmuştu böyle bir şey.
Sonra ne olmuş?
Geçmişte de böyle bir hareket olmuştu. Şu anda hani deminki malın ucuz malın pahalı konusuna gelirsek. Şu anda mal nerede? Pahalı bölgede. Yani alınacak yerde değil. Ama alıyor millet değil mi? Deli gibi Bitcoin alıyorlar. Yani birisi atıyorum 20.900 dolardan Bitcoin satılıyorsa birisi de evet ben 20.900'den alırım diyorsa bu alım gerçekleştiğinde mum çıktığı için birileri alıyor. Halbuki bizim sistem ne diyor? Şu anda bu mal pahalı, alamazsın kardeşim diyor. Ucuzken alan şu anda sattı. %30'unu cebine koydu, karını aldı. Ona eyvallah, ona bir şey demiyoruz, alkış. Ama şu anda bu alınmaz. Peki yarın öbür gün şu anda bütün indikatörler fiyatın şiştiğini gösteriyor. Fiyatın bulunduğu yere bakıyorsun, pahalı bölgede. Para girişi var mı? Çok abartılı bir para girişi de yok. Market 1 trilyon dolara yaklaştı ama zaten 850-860'larda geziyordu. Bir 150 milyar dolar gelmiş heyecanla beraber. Hani çok büyük bir şey de yok. O yüzden markete para girişini gösteren, Bitcoin'e para girişini gösteren indikatörler de şu anda bulunduğumuz yerin nerede olduğunu gösteriyor bakın. Şimdi bu böyle bir düşüş sergilerse ki diğer indikatörler fiyatın şiştiğini söylüyor.
RSI çıkmış da 70'in üstünde nerelere nerelere çıkmış. Fiyat şişkin şu anda. Buradan yataya bağlayıp cumburlop inersek kim ne diyecek şimdi? Hani böyle bir ihtimal var.
Var mı öyle bir ihtimal?
Bu ihtimali bertaraf edebilmek için ben Telegram'dan da sürekli kriptonun, Bitcoin'in durumuyla alakalı yorumlar yapıyorum. Bu ne zaman hayır böyle olmaz diyebiliriz? Ben her zaman diyordum hani çıkarken de bir kademelenme, düşerken de bir kademelenme istiyoruz.
25 mi hocam?
Şu bölge. Yani bu bölgeye çıkacak.
30.
Çıkıp böyle böyle gitmeyecek. Hayır, onu istemiyoruz. Biz dümdüz çıkış.
Yataya bağlayacak.
Burada çıkacak. Burada oyalanacağız biz. Burayı bir sindireceğiz. Sindirdikten sonra bir hamle daha yapacağız yukarıya. Orayı sindireceğiz. Orayı sindirdikten sonra biraz daha yataya bağlı. Böyle kademe kademe sindire sindire güç toplaya toplaya gidersek bu sağlıklı olur. Şimdi şöyle bir yuvarlak hesap, hani parmağımı takip edersek böyle gittik. Birazcık yataya bağladı. Sonra tekrar geldi buraya. Bir bakıyorsunuz burası Nisanlar. Yani Mart'tan sonraya kalıyoruz. Hani ben diyorum ya Bitcoin'de bir şey bekliyorum ama hani ilk çeyrekte beklemiyorum. İkinci çeyrekte bekliyorum deme sebebim bu. Çünkü ben buranın hazmedile hazmedile gitmesini istiyorum. Biz burada biraz oyalanalım, hazmedelim, para girişi olsun, bir hamleyle yukarıda oyalanalım. Bu şekilde olursak o zaman Golden Cross gerçekleşmiş olur ki bu gerçekleştiği anda zaten ben derhal Telegram'dan duyurumu yaparım, öğrencilerimi uyarırım. Sizin de kanalda hemen bir video çekeriz. Şu anda bu gerçekleşmiş değil. Gerçekleşmedi. Hani o yüzden boğa geliyor, hopluyoruz, çıkıyoruz. Şu an bunu söylemek için erken. Şu 24.500'de bir tutunalım bakalım. Buraya bir geçelim. Burada bir yataya bağlanalım. Burayı bir sindirelim. 24.500'den çıkalım şöyle bir 28.30'lara. Orada da bir sindirip oyalanalım. Ondan sonra 30'dan sonra zaten işte 45, 50, 60 falan diye gideceğiz zaten. Her bir kademenin, majör kademenin neresi olduğunu bu kanalın müdavimleri ve benim öğrencilerim majörlerin neresi olduğunu bildiklerinden dolayı biliyorlar zaten. Coin de böyle de. Öbürlerinde de oldu mu bu? Ha, altcoin'lerin durumu nedir?
Altcoin'lerde durum nasıl hocam?
Ona da bir bakalım.
Bu arada hocam izleme listesini de yayına vermiş olduk.
Ya bu video için hazırladığım bir listeydi.
Ha.
<laughs> Şimdi <laughs> 22 bin tane coin var ya, hani herkesin kafasını karıştırmayayım.
Yanlış anlaşılmasın.
Herkesin merak et.
Zaten herkesin bildiği şeyler var hocam. Matikler, sollar, manalar, sentler.
Herkesin ilgilendiği olsun.
<laughs>
Onun için. Şimdi bu para da yine Ethereum'a bakarsanız bu da yine şeyde, sakat bölgede. Yani daha tutunmanın gerçekleştiğini ve bunun devamının geleceğini bilemiyoruz. Ama bumerang sistemine göre majörden alana ve şu anda bulunduğu majörde daha yataya bağlamadı ama kar var. Ben bu şu karı bir alayım kardeşim diyene de canavar gibi bir kar vermiş. Şuradan ortalamalardan gideyim. Hiç böyle diplere diplere gitmiyorum bakın. Hep böyle ortalamalar şuralardan hesaplayayım. %35.
Tertemiz para. %35. Dolar bazında aldın bir de sen bunu. Şimdi BNB'ye bakalım. Babalar gibi yine pahalı bölgede. Ne vermiş, ne kazandırmış şöyle bir bakalım, ölçelim. Niye buradan ölçüyorum? Şuradan cetvelle ölçeyim, uğraşmayayım. Ben onu kısa yoluna alışmışım ya.
Hı hı.
%25'ler, %26'lar vermiş.
Kaç günde?
Kaç günde vermiş? Şurayı bir daha ölçeyim bir saniye. Cetveli aldım. Şuradan alana 16 günde.
2 haftada 100.
2 haftada. Ripple'a bakalım. Benim kankam. O da şu anda tam MA200'ün olduğu yerde, sakat yerde geçebilirse güzel noktalara gelebilir. Ama henüz daha başlamamış. Ortalamalardan hesaplıyorum. Bu da yaklaşık %20'ye yakın vermiş.
Ada.
Adaya bakalım. Adada yine öğrencilerimizin. Adaya dikkat ederseniz daha henüz MA200'e yaklaşmamış. Yani diğerlerinde temas gerçekleşmişti.
Ada olmamış.
Adanın daha yolu var. Daha henüz gerçekleşmemiş. Buna rağmen hani majörde alıp ortalama ne vermiş şu ana kadar bir bakıyorum. %45'e yakın vermiş. Matic'e bakalım. O da şu anda şeyin üzerinde gerçekleşmiş değil mi?
Evet.
Hemen şöyle bir cetvelle ölçeyim. Yine majörden, ortalamalardan gidiyorum. Ortalamalara gidiyorum. %35'ler civarında.
Hemen hemen hepsi benzer çizgilerde.
Hareket. Solana da yine 200'e temas etmemiş.
Solana.
Yani çok güzel alım. Yani aşağıdaki indikatörlere bakılırsa bu yükselişle ilgili indikatörler uyarmış bizi. Resmen böğürmüş, al bunu demiş. Zaten burası da bir majör. Korkmadan alınabilecek bir yer. Şu ana kadar ne vermiş? Ölçemedim. Bir saniye. Ortalama üzerinden gidiyorum. Yaklaşık şuralardan aldık. İşte şuralara kadar geldik. %86 vermiş.
Maşallah.
Daha fazlaları var. <laughs> SRM'ye bakalım. SRM'yi ölçelim. Bu arada bu paraların hepsi bizim güven kriterlerimize uyanlar. Ölçerken de çok dikkat edin. Bakın hep böyle ortalamalar üzerinden gidiyorum arkadaşlar. Hani yani şöyle, hep şöyle ölç.
Hocam oradaki iğne ne öyle?
Güzel bir iğne atmış çünkü %321'e iğne atmış. Biz gene hadi mumdan ölçelim. Efendi efendi. %120. HNT'ye bakalım. Bu da yine aynı şekilde. Bu da henüz daha MA200'e yaklaşmamış.
Evet.
Yolu var. Yani Bitcoin'deki bu olumlu seyir devam ederse bunlar MA200'e doğru giderler demek bu arada. Hani çaktırmadan da tüyo da vermiş olalım. Hani ortalamalar üzerinden gidersek HNT ne kazandırmış şu ana kadar? %80 civarı.
Yani sol, HNT gibi paralarda hala bir alım fırsatı var gibi gözüküyor.
Evet.
Hocam ben de anlamaya başladım bu işlerden yani.
Ama bak Mana'da bir MA200 teması gerçekleşmiş. Ölçelim. Temas öncesinde majörden alana ne vermiş? Ortalamalardan gidiyorum. Hiç mumların ucuna gitmiyorum. %115 civarında vermiş. Son olarak Sand. Bu arada Mana, Sand olsun, AXS olsun bunlar Metaverse coinler.
Evet.
Hani Metaverse'de şu anda can çekişiyor ya, neredeyse unutuldu gibi oldu.
Onlarda da var aynı yükseliş.
Tabii onlarda da var aynı yükseliş. Hadi AX'ye de bakayım, onu da ölçeyim, ondan sonra gidelim. Bunda da daha düşük bir şey gördüm. Şuralardan ortalama üzerinden gideyim. %50, 51 civarında bir yükseliş olmuş. Yani ne olmuş? Herkes ahlayıp vahlarken de çok güzel paralar kazanılabiliyormuş. Yeter ki sisteminiz olsun, yeter ki bir stratejiniz olsun. Şu sürü psikolojisinden bir kurtulmamız lazım bizim. Yani herkes bir yere hücum ediyorsa, hatırlıyor musunuz? Warren Buffett'ın bir lafı vardı.
Evet.
Herkes cesurken biz korkak olacaktık. Değil mi? Herkes atlıyor, uçuyor, uçuyor, uçuyor. Zaten bu uçuyor dediğimiz yerler hani indikatörlerin öğrenciler baktığı zaman ya bura fiyat şişik abi, ben buradan almam, benim sistemim burada al vermiyor diyor zaten. Ama alan kim? İşte biz o alanları çok seviyoruz.
Evet.
O alanlar <laughs> bunun peşinden koşan kişiler.
Hocam sözün özü şu andaki durum bir boğa tuzağı olabilir.
Bir boğa tuzağı olma ihtimali yüksek.
Bir, galeyana gelmemek lazım.
Aynen.
İki, şu anda karımızı almanın zamanlarından bir tanesi eğer düşükten aldıysak, değil mi hocam?
Evet.
Doğru anlıyorsam.
Zaten herkesin ana amacı o olmalı. Yani bir ticaret yapıyorsanız, bir mal alıyorsanız her zaman maliyetinizi düşünmek zorundasınız. Hani ya 30'dan aldım 15'e düştü. Oturup bekleyeceğim bir daha 30'a çıkmasını diyorsun ya. Tamam, bu bir seçenek. Ama imkanın varsa hoca diyor ki bak 30-15 al bunu, ortalamanın 22,5 yap. Böylelikle daha 30'a gelmeden 28'de bile kar alıyorsun kümülatif düşündüğün zaman. Ha niye bunu yapmıyorsun? Ha satıyorsun. Satarken niye küllüm aldığını küllüm satıyorsun? Ya almışsın malı ucuzdan 20 liraya almışsın malı olmuş 30 lira. 10 liralık karı alacak adeti satarsan 20 liraya aldığın mal dursun elinde ya. Daha da çıkar gene kar alırsın. Daha da çıkar gene kar alırsın. Adet azalıyor ya. Orada milleti şey yapıyor. Nefsi gıdıklıyor birazcık. <laughs> Adet azaldığı için. Ya işte bak 20'den aldık 40'ta kar aldırttırdın, adetim düştü. Şimdiden 20'den aldım 100'e geldi. Uf 20'den aldım 100'e satsaydım var ya deyip hani serzenişte bulunuyorlar. Bu olmayabilirdi ama hepsinin bir B planının olması lazım. O yüzden kar varsa alacaksın.
Evet. Hocam güzel önerileriniz için teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ederim.
Gayet güzel bir otopsi ameliyat oldu. O zaman bu tuzağa dikkat diyelim yatırımcılara. Her zaman tedbirli olmakta fayda var diyelim.
Ha, şu 24.500'ü bir geçelim. Burada bir oyalanalım. Burayı bir sindirelim. Akabinde hemen işte şöyle 28 lira 30 lira bir çıkalım. Burayı bir sindirelim. Ondan sonra evet Golden Cross gerçekleşti. Boğaya gidiyoruz. Market uçacaktır. Şu anda 1 trilyon. Hatırlayın eskiden 3 trilyonlara gelmişti market.
Evet. O zaman bizi takip etmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın ve tabii ki canlı yayınlarımız oluyor cuma akşamları.
Aynen. Evet.
Cuma akşamları da bizi yalnız bırakmayın diyelim. Herkese bol kazançlı hafta sonları diyelim.
Aynen. Herkese bol kazanç.